Arkadaşlar macerayı başlatıyorum bu mükemmel bir bölgeden. Gene devam ediyoruz. Bakın şuraya bir kafa çıkmış, kesilmiş. Net belli. Şuradaki daha önemli bak. Şöyle geliyor. Net belli. Burada bir kafa çıkmış. Bu kaplumbağa arkadaşlar. Tosbağa. Tam da benzetmemişler ama benzetmişler. Şöyle baktığımızda bakın kafasını net olarak görebiliyorsunuz. Burada da bir hediye var. Şöyle geldiğimizde yukarıda gelelim. En önemli işaretleri göstereyim ki. Bakın. Şurası nasıl işlenmiş bak. Şurayı görüyor musunuz? Bak. İnsan eliyle burası net olarak işlenmiş.
Kanal aşağı mı yaptı?
Evet, yukarıdan kesmiş. Burası işlenmiş.
Kanal aşağı işte.
V gibi olmuş burası.
Aynen aynen. Uzun yönü aşağı gelmiş bak.
Tam tabi bak böyle bu tarafı kısa, şu tarafı biraz uzun, bu yönü diyor.
Uzun uzun ha.
Ama oradan gelen bir kanal var. Bak kanal nereye geliyor? Akıntı aşağı geliyor.
Aşağı.
Bak yukarıdan devam edelim. Böyle. Bak böyle bir işlem yapılmış ki buradan da kesme var. Burası üçgen. Mahzeni verir bu yönde diyor yani. Buradan da gelmiş. Akıntı oradan geliyor. Şu şekil buradan. Hafif buradan akıntı. Burayı döküntü yere bakalım.
Bilmeyen nasıl ya?
Burası.
Bilmeyen adam hiç anlamaz onu.
Bakın.
Bak hele.
Burayı nasıl örmüş?
He, taşlarla.
Bakın şurayı nasıl örmüş. Buradan içeri giren bir mahzen girişi var.
Bak bırak bak şöyle göster bak girişe baksana.
İçeri giren şöyle bakın büyük bir kayalık yer burası. Öyle küçük değil.
Bak bak bu orada kesme yapmış bak.
Tabi orada da var işaret var.
He.
Burası doldurulmuş. Burası bir duvar örülmüş belli. Oradaki yer net belli. Bakın ve akıntı yönünden bir kesme çıkıyor. Geliyor burayı. Şimdi burayı başkan başlayacak. Burada bir sinyal aldık girişte.
Şunu gördün mü?
Mahzenin.
Şunu gördün mü bak.
Ha, onu da göstereyim. Bakın.
Bak görüyor musun başkan?
İçeri giriş bak bu oyma yapılmış. Net belli. Şimdi buna başlıyoruz. Şu örmenin arka tarafında bir sinyal var.
Uzun uzun baktığı yer bak oraya bakıyor bak.
Bir de içeride var. Tünel gidiyor. Tünel var içeri giden tüneli.
Aynen.
Mahzene bakacağız da şu hediyeye bir bakalım biz başta. Şu kafa da çıkarılmış burada bak kesilmiş. İçeri doğru bakıyor. En önemli işaretleri gördünüz bak net belli. Şöyle. Oradan başlayacağım.
Şuradan ayağımızın altını alalım.
Bir başla bakalım abi ya. Bakalım arkadaşlar ne işareti bu? Bu. Ha altın ha. Gördün mü şimdi nasıl gelecek? Taş mı tutuyor orada bir tane?
Hı, he.
Tamam şimdi atabilirsin. Değil mi? Kendi gidecek şimdi. Yukarıdan çıkma, elinle de uğraşma. Hiç gitsin.
Bakayım, çekil bak.
Heh, şimdi bak. Şimdi bak dolgu şimdi çıktı.
Şu kayalar yapıştırmış.
Şunlar mı?
Bunlar çıkar mı? Çok fena burayı mahzen girişini kapatmış.
He.
Çıkar mı tamamen?
Buna uğraşmayacağım. Şuraya bakacağım, siz bak.
Hı?
Dedektör tutacağım buraya.
Önce o üsttekini alman lazım.
Şunu mu?
Üstteki. Onu alman lazım.
Buna bakayım, onu alabiliriz belki.
Ha? Sıkıştırmış onu bak.
He.
Şu maymunayı da şu ana bak bambaşka sallanıyor.
Şuna mı?
Evet, ona uğraşsın. Orada mı alasazı ya dedim ya, şöyle sinyal verdi ya değerli de bu nasıl oturmuş oraya? Hı. Çıktı mı?
Evet. Şu an. Bakayım şimdi şuradan be.
Oo.
Gördün mü, ayağımı zor çektim.
Ayağına geldi.
Allah.
Burası abi.
Vallahi işte başka ya.
Ne çıktı?
İşte bir şey yok. <laughs>
Yani bir şey yok. Taş çekemeyiz. Bunu kapatmış değil mi? Burayı, bunun önü kapatmış.
Öyle kaymasını önü kapatmış zaten. Üsttekini aldık biz.
Bu pislikleri bir temizle bak sen. Şu otu motu. Al şurayı bir görüntüsünü bir alalım şurayı değil mi şöyle?
He he.
Ha, şöyle. Temizle bakalım şimdi. Bir bakalım ne var içeride değil mi?
He.
Buraya adam nasıl kafes gibi yapmış.
He başkan.
Heh.
Oo, şuraya bak.
Gördün mü başkan kuş? Böyle gidiyor.
Şuraya bak. Karşıya bak. O dolguya bak.
Ha.
Şöyle.
Başkan alta gidiyor bu ya.
Aa, çok sert çıktı ya.
Bıraksak mı ki?
Hı?
Bırakalım. Dedektör.
Bir dedektör getirsene, bir ayar yap da.
Tamam.
Bir ayar yap sen. Bir dedektörü getir bak. Şu kayayı çekmem lazım da arkadaşlar, burayı kapatmış da. Bu çekici lazım. Bunu çıkardık ama. Yok mu?
Aha.
Ucunu vereyim bana. Dipten mi alıyor?
Evet, tam başkan gidiyor ya. Bak. İçeri diyor. Bak.
Güzel sinyal. Tamam.
Başkan bunu.
Sen bunu arkaya koy, arkaya. Dik oraya, şurayı yukarı. Ha, kayaya dik. Sen tut şunu, ben biraz kazıyım şurayı. Buradan dipten mi alıyor dedi.
Dipten de başkan.
Hı?
Aha, tam.
Çekecektik. Çekici olmadığı için çekemedik. Şimdi bakacağız bakalım. Veriyor musun buralar?
Yavaş başkan, yüksek düşme.
Geniş açacağım. Ne ölmüş ona bakacağım. Ne? Ne hep kaya?
Başkan dolgu dolgu.
He?
Dolgu bura.
Aha. Ne çıktı bak.
Dur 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 başkan. Oo başkan.
He?
Bak gidiyor işte bak kayanın altına.
Telefonumu alayım da eğilemiyorum. Bak.
Görüyor musun?
Mahzen.
Bak gidiyor bak o.
Mahzen çıktı işte. Bunu çekmen lazım mahzeni açman için.
Başkan çekici getireyim çekelim.
Evet.
Şu öten hediyeye bir bakalım mı?
Şuraya bak. Dur. Bak ne işlenmiş buraya.
Oo.
Bak. Görüyor musun?
Evet.
Buraya bir şey yazılmış.
Ama okunmuyor.
Ama bu toprağın altından çıktı ama.
Tabii o kaya vardı da çektik işte.
Treko değişik bir şey ama.
Hı, yabancı bir şey.
Buradan geliyor bak. Bak.
Ha, işaret görüyor musun?
Bak buradan. Buradan yazı yazılmış. Şu T değil mi aç gibi?
T.
Dur bakalım şuraya bakayım. Bak burası açıldı. Bak. Bak ne çıktı az önce köten yerden bak.
Aha.
Bak deliğin yanından bak.
Başkan tam ağzın teleye koymuş onu. Dedik önüne.
Dur biraz genişleteyim. Bak deliğe bak. Delik gidiyor mahzen. Aldın içeriği değil mi burayı?
Hı. Gösterdim işte bak.
Dur bakalım. Buna bakacağım.
Başkan.
He?
Yavru bak orada. <laughs>
Bu muydu az önce döktün? Merak ettim.
Aha.
Bu. Tam da işareti.
İşte.
Bak. İşaret. Şuradaki işaret. Delik. Bak. Gördün mü?
Gidiyor gidiyor içeri gidiyor.
Gidiyor değil mi? Bak şurayı bir ayaktayım da şimdi ne çıkacak sana?
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Tek çekici getireceğim. Ayağını kaya çekeceğim, oradan gireceğim tabandan.
Çekiciyi getirip şu kayayı çekmemiz lazım.
He.
Yoksa giremem.
He yok giremem başkan buraya.
Oo, bu ne ya? Dur hele. Heyecanlandım, elle temizleyeyim. Bu ne? Bu biraz büyük mü?
Kaya değil değil mi? Taş.
Yok ya. Şuna bak, kökler salmış. Bak.
Oo.
Nereden çıktı? Bakın. Adam öyle bir sistem yapmış ki kaya. Kaya giriş mahzen yeri. Bak kesme. İçeri deliğin olduğu yerde.
Ya.
Şu kaya çekilecek.
Onu çekeriz.
Bu hediye.
Dedeyi bir alalım.
Bak.
De bakalım burada ne başka neyi gösteriyor.
Aha.
Oha.
Bu da içeri gitti delik.
Şuraya bak.
Vallahi baksana.
Dur. Şuraya bak ya.
İçeri gitti bu da. Büyükmüş bu. Arkadaşlar büyük, kırılmış ama başkan bu. He?
Ya normal kırılması normal ya.
Baksana.
Çatlamış bak.
Mahzenin girişine yapmışlar. Parayı alıp gitsin bu diye.
He.
Müjde bu. Bak.
He.
Bak. Şuraya bak.
Oo.
Kırılmış. Ya biz kırdık kazmayla çalışırken.
Ya da taş sokarken kırdık.
He. Aa, şuraya bak. Bir şey yok mu ya? Var ya.
Var ya, var başkan. Bu mu? Yeni mi kırmıştık?
İçindeki toprağa baksana. Kuru. Bak.
He, doğru.
Bot bitmiş. Çok eski ama bak. Köklere bak.
Eski eski.
Oo.
Bunu yeni kırmışız. Doğru söylüyor.
Yeni kırmışık. Bak. Bunu.
Yoksa toprak yaşarırdı biliyor musun?
Yeni kırmışık. Kayayı sökerken ne kaya? Ya da az önce kazma vurdum yani.
He. Bak gördün mü? Aynen dediğin gibi başkan.
He.
Hı hı.
Şuraya bak.
Gördün mü başkan? Oo başkan.
Bu çok sertleşmiş ama.
Hı?
Çok sertleşmiş. Bakın. Bu ne ya?
Hı hı.
Şuraya bak. Başkan bu çıkmayacak ya. Bunu nasıl yapacağız? Yer de müsait değil. He? Şuraya bak.
Başka şuraya dök bari.
Dur bak. Aha.
Getir. Hı hı. Başka ne ya?
Harika. Şuna bak.
Ya.
Nasıl güzel bir şey. He?
Aynen başka. Bu ne başkan?
Uuu, şuraya bak.
Başkan. Dur yavaş yavaş.
Altında kül var. Başka? Kül çıktı bunun altından.
Allah Allah. Lan ne acayip şeyler. İnançla göre mi kül koyuyorlar? Başkan.
He?
İnanca göre mi kül koyuyorlar?
Bu ne böyle?
Şuraya bak ya.
He? Bak. Hayret verici bir şey ya. He?
Yani.
Deriden. Deri mi bu başka?
Tabii deriye ip neresi o ip yok.
Deri çürümeye dönmüş.
İp yoktu ki o zaman.
Nasıl bir şeymiş bunlar ya? Şunlar ne böyle?
Taş bunlar.
He?
Elmas mı taş mı?
Allah Allah. Neyse. Şu da ne?
O da deri başkan bak.
Deri. Bak. Çürümeye dönmüş ama. Bak. Oo, deri.
Yine iyi kalmış.
Taşlarına bak, yakut elmas.
Değil mi? Bak şuraya bak.
He? Arkadaşlar ne değerli şey burası. Hı?
Hı hı. Şuraya bak şuraya.
Güzelliğe bak. Şunun içine koyun başkan şöyle. Heh, heh.
Heh, ha öyle koy ya.
Bu da iyi ya. Güneş. Şu para. Altın. Aynı seri başkan. Bak.
Hı.
Görüyor musun? Başkan buraya hep aynı seri çıktı ha. He?
Aynen.
Oo. Baksana burada da var da biraz şey olmuş. Külün içinde kalmış demek ki.
Hı.
Burası dolu başkan ya.
Dolu mu? Dolusun.
Aynı şeylerden bak. Deri. Deri bak. Oo, kül işte benimle çok çıktı buradan başkan ya.
Başka ilaçlara göre yapıyorlar bu zaman ya bunlar.
He?
İlaçlar neyse o ya.
Şey diyorum acaba o içerisinde mezar odaları olmasın. Şu işaretlere bir daha bakacağım da kavimde biraz Roma çıktı. Ben eşkıya diye şüphelendim ama Roma burası.
Roma çıktı değil mi?
Bak. Bura Roma. Bak hep küçük Roma. Antik çağdan kalma. Bak. Bak. Görüyor musun? Şuna bak, şuna bak başkan.
Oo.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar, değil mi? Bir şey bir daha böyle getirelim, böyle içine dökelim. Değil mi?
Aynen, aynen.
Şöyle. Bak. Bu ne ya?
<laughs> Değişik şeyler var.
Başkan.
Farklı bir şey.
Surat. Burun. Tek.
Tek, aynen.
Göz. Hayret verici bak.
Tek göz yarısı nerede ki onun?
Bilmiyorum ki. Başkanım burası bitmiyor ya. He?
Hı?
Maşallah var ha.
Bitmesin başkan ya. Sakın.
Aha. Şuna bak şuna. Nasıl bir şey bu? Bakır.
Bakır mı? <laughs> Allah bakır da çıkıyor.
Bakır. He?
Verelim bakalım şöyle başka neyleyerek bakalım da. Değil mi? Aha, var mı? Bak nasıl buluyorum. Görüyor musun? Kaçıracakmışım altı goldlarımı bak.
Atacaktın ha.
Vallahi goldlarım gidiyordu arkadaşlar ya. Bak şurayı düştü bak. Bak. <laughs> Uuu şuna bak başkan.
Hı. Başkan en değerlileri bırak.
Süslüye bak.
Değerlileri orada bırakmışsın.
Oo. Güzelliğe bak. Arkadaşlar. Burası var ya. Şöyle dökeyim de arayayım başkan. Var mı bak bana.
Dök bayım bir de. Ara ara.
Yok değil mi bakayım? Yok. Ha. Dur bak. Yok. Şeyin içine bakayım değil mi? Yok ya. Şuradan alıyor. Kazmadan alıyor.
Kazmadan al kazma.
Bak.
Yok başkan yok.
Aha.
Şuraya bakalım bir.
Yok ya.
Yok yok başkan.
Ayarsızmış. Olsa olurdu. Bak burada kazmadan alıyor.
Kazmadan alıyor buradan. Aha başkan bir tane orada.
Hani?
Aha.
Ondan alıyormuş o zaman. He? Bu ne başka? Kömürmüş mü? Kömür ya.
Yok başkan yok.
Yine de bir sağlama alayım da başka. Bir de dedektör tut sen burayı. He?
Tamam. Al onu, al orayı toparla.
Şunu. Şu bilezik mi başka?
Bilezik başkan.
He? Bilezik. Arkadaşlar. Çok değerli bir yerden çıktı. Şunları da alayım da başkan bak. Şunlar çok değerli ya, değil mi?
Bunlara bakalım başkan. Bu çok burası çok güzel çıktı ya.
Bak bak sana bir şey göstereceğim şimdi. Bunu kimse bilmeyen bilmez. Şunun taşına bak. Gel tut şöyle. Bak şöyle parlatayım. Bak. Ben sana söyleyeyim mi?
Başkan cam gibi elim.
Elmas bile olma ihtimali var bunun.
Cam gibi. Değil mi?
Tabii. Çok değerli arkadaşlar. Ver bakalım başka.
Şuraya bak ya. Deliğe bak başkan.
Şova devam. Zirve adamı şova devam ediyor. Bir dedektör tut başkan sen burayı.
Tamam.
Burası çok güzel. Arkadaşlar bak şurada da bir kesme varmış. Bak şurada da oyma varmış. Küçük murç. Sırtımızı murca vurduğumuz zaman nereye geliyor? Bak mahzen girişine geldi. Gördün mü? Şuradaki kesmeler, şuradaki V'ler, akıntı. Nereyi? Burayı. İşaretleri çözerek geldim. Anlatıyorum size bak. Tecrübeme dayanarak. Bu tür videolara beğeni atın. Şarlatanlara gidip beğeni atıyorsunuz değil mi?
Yok başkan.
Biz böyle işaret çözerek bilgi veriyorum.
Ya başkan işte.
Videolara beğeni atmıyorsunuz. Yani beğeni atsanız da atmasanız da bizim için önemli değil de şevkimiz kırılıyor.
Yani.
Çünkü bakıyor şarlatanlar beğeni atılmış. Biz burada bak size işaretleri nasıl kıl payı anlattım. Bak oradan geldik.
V'yi kesilmiş. Kendi elinizde gördünüz. Oradan akıntı şöyle üçgen. Mahzeni veriyor üçgen. Orada güneş vuruyor. Akıntı nereye geldi? Burayı.
Nereye geldi?
Buraya geldik. Küçük oyma.
Yani.
Murcu. Murcu sırtımıza döndük. Nereye geldik?
Bu kayayı çektik.
Mahzen girişine.
Bu
Kayayı çektik. Mahzen girişine. Şurası kesme koltuk gibi oturduğun zaman.
otur.
Neresi? Ayaklarını koyduğun yer neresi?
Dur.
Hazine nereden çıktı?
Şöyle yapalım başkan. Bir dakika.
Hazine nereden çıktı? Bak. Ayakları koyduğu yerden. Bak.
Şöyle oturdum başkan. Ayaklarımı da şuraya koydum.
Ha ha ha.
Şöyle. Şöyle.
Ayaklarını koyduğu yerden hazine çıktı. Orada da murç.
Yani.
Doğru değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar dediğimiz gibi burası da kesmeler burada. Senin elinde şey var. Şuna bir değişsene bir başka. Şuna. Net göremedim ya. Şöyle. Şöyle bir çekil başka. <sighs> Şöyle gelelim. Burada mahzen var. Şu kaya çekilecek ama değil mi?
Başkan çekici getireyim.
İstersen bunun videosu da gelsin. Ama 5-10 gün sonra gelsin.
Nerede? Aynen başkan.
Bu videonun devamı da gelecek. Şurada da bunun hediyesi vardı değil mi?
Başkan bir davet var ya, oraya bir gidelim.
Bak kap. He? Bak şurada hediye vardı ya.
Ondan sonra. Başkan ora var, bura var. Gel ikisi bir yapalım geldik.
Bunu alacağız arkadaşlar. Büyük yer bak şurayı.
Çünkü burası çok.
Şöyle bakın.
Burası Rüyana çok uzak.
Rüen de burası çok uzak.
Çok uzak bura. Çünkü buraya bir diye gelemek.
Çünkü Burgaz'a gideceğiz değil mi?
He, davet var çünkü adam kaç gündür bekler ya.
Arkadaşlar takipte kalın.